Hepinize merhabalar. Benim ismim Meryem. Bugün ilk YouTube videomu çekiyoruz. Bugün sizlerle beraber odamı göreceğiz. Nerede uyuyorum, nerede kalkıyorum. Mesela size diyelim odamı tanıtacağım. Çok seviyorum bu odamı. Çok güzel bir odam var. İnşallah bendekinin daha güzeli size nasip olur. O zaman başlayalım. Size öncelikle uyuduğum yeri göstereceğim. Hadi gelin bakalım. Bu benim en sevdiğim çarşafım. Bu nevresimi çok seviyorum. Annemle babama çok teşekkür ediyorum. Ve çünkü ben bu nevresimi annem aldığı için çok seviyorum. Ve burası benim en sevdiğim yatağım ve bu yüzden çok seviyorum. Hadi gelin şimdi ders çalışma yerime gidelim. Ve burada. Burada bazen okumak istediğim veya derslerimi yaptığım kitaplarım var. Bu benim hafta sonu ödevimdi. Bu benim okuma kitabım. Ve tabii ki size buradakini okumamı istiyorsanız okuyayım isterseniz. Hece kitabı, yazma kitabım ve bu benim defterim. İçindekilere bakalım. Yaptığımız her şeyden aferin arıyorum. Gösterelim. Önce böyle düz ve yan çizgileri öğrendik. Sonra böyle böyle çizgileri öğrendik. Bu da yamuk çizgi deniyor buna. Ve bunda da Ö yapmışım yanlışlıkla. Genelde böyle küçük ve büyük ovaller yapmamız gerekiyordu. Ve burada küçük A'lar yaptık. Öğretmenim aferin vermeyi unutmuyor. Ve hepimizi çok seviyor. Öğretmenime buradan çok teşekkür ediyorum. Ve yine burada küçük A'lar yaptık. Burada büyük ve küçük A'lar yaptık. Ve bu arada bunu çarpı zannettiyseniz bu buraya kadar demekti. Ve burada birler yaptık. İki sayfa daha fazla öğrenmek için. Ve burada iki yaptık. Ve burada da küçük n'yi öğrendik. Burada büyük ve küçük n'ler yaptık. Burada an yapmayı öğrendik. Burada da yine an yaptık. Burada na yaptık. Ve tabii ki burada da na yaptık. Şunu biraz kurbağaya benzetmişim ama. Burada da ana yazmayı öğrendik. Tabii ki burada da yine ana yazmayı öğrendik. Ve burada tabii ki en sevdiğim harfte üçüncü öğrendik. Ve burada üçü öğrendik. Ve burada dördü öğrendik. Süper yaptığım öğretmenimi çok seviyorum. Ve burada benim süper yaptığım dörtlerim var. Hiçbirinde yanlışım yok. Ve tabii ki öğretmen çok beğendiği için hepsine böyle şeyler atıyor. Ve burada da E'ler var. Bir satır büyük E yaptık. Burada da böyle öğrendiğimiz harfleri yazdım 3-4 tane. Evet, burada tabii ki bunları yaptık. Mesela burada da böyle bir şeyler yaptık.
Ve burada yaptık, burada yaptık. Öğretmenimin verdiği ödevleri unutmadan anneme soruyorum tabii ki. Annemden ödevlerimi alınca yapmaya başlıyorum. Ve yaptığım ödevlerin hepsini de öğretmene götürüp öğretmen hepimize aferin atıyor yine de. Öğretmenimi çok seviyorum. Buradan onu öpüyorum. Ve burada tabii ki bunları yaptık. Ve burası boşmuş. Ve burada bu var ve burada bunu yaptık. Burası boşmuş. Ve bunu ben bayağı çalıştım. 2 haftadır bunu çalışıyorum. Abim beni test etmeye gelsin o zaman. Abi gelir misin?
Efendim kardeşim.
Ben bunu 2 gündür çalışıyorum. Bana yardım eder misin?
Tabii ki gel otur böyle çalışalım birlikte.
Tamam abi, geliyorum. Ben oturdum.
Şimdi ben bunlardan sana birkaç tanesini soracağım. Sen de bana okuyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi buradan okumaya başlıyoruz. Hadi başla bakalım birincisinden.
Tamam. Anne al. Anne et al.
Aferin.
Anne anten al.
Süpersin. Birazcık daha yavaş oku ki sen de daha, daha iyi anla. O da güzel. Hadi.
Ela lale al.
Çok güzel.
Al ela al.
Güzel.
Lale ile al.
Sen bayağı çözmüşsün bu işi. Var ya Meryem, ben sana söyleyeyim, sen okula gidince en iyisi olacaksın. Hoca seni böyle çağıracak tahtaya. Sen diyeceksin ki hocam ben okuyabiliyorum diyeceksin. Arkadaşların önünde okuyacaksın. Hoca sana süpersin deyip birinciliğini verecek bence, ben sana söyleyeyim. Al, iyi çalışmışsın, aferin sana.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil, bir şey olursa ben yanındayım, beni çağırabilirsin.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Burası demiştim zaten. Burası benim en sevdiğim çalışma masam. Ve burada en sevdiğim ve en sevdiğim oyuncaklarım var. Çok seviyorum bu unicornumu. Ve burada tabii ki kitaplığım var. Ve burada birazcık da olsa oyuncaklarım var. Burası benim rafım mesela. Buraların her yerini ben kullanıyorum. Ve benim en sevdiğim yer. Oyun yerim. Ve bu oyun yerini çok seviyorum. Burada bazen kendimde küçük ayıcıklarımla oyun oynuyorum. Mesela onlar arkadaşlar mesela bildiğim gibi orada oturtturuyorum. Onlar da garsonculuk oynuyoruz. Ve sonra çay dolduruyorum. Onları içiriyorum. Ve şimdi bir tane oyuncak getirip oynayalım o zaman.
Gelin bir tane şuradan alalım o zaman. En sevdiğim hangisi? O zaman bunu alalım. Gel bakalım. Hoppa. Hadi gel girelim. Otur bakalım sen buraya. Ya da yatağa koyalım. Buraya koy. Burada dur. Evet, ne isterdiniz acaba? Ben bir çay isteyebilir miyim? Tamam, hemen getiriyorum. Şöyle çayın içine dem koyalım. Ay düşmesin. Şunu açalım. Koyalım. Ay <laughs> değil. Çayı şöyle koyalım. Çayı şöyle koyalım. Açalım ocağı. Şuradan açılıyordu galiba. Açtık. Ve şimdi ben yemek istiyor diye sorayım bence. Şu düştü. Şunu şey yapalım. Dursun. Acaba yemek ister miydiniz? Evet isterim. Bana bir haşlama yapabilir misiniz? Tamam, hemen yaparım. Bizim etimiz nerede? Et. Heh, buzdolabındaymış, açalım. Açalım, kapatalım, kapatalım, kapattık. Şunu alalım, koyalım, kapatalım. Çay demlenmiş. Unutmuşuz. Şey kapağı düştü. Şunu şöyle yapalım. Şunu tutalım, düşüyor ya. Doldurduk. Sonra şuraya bırakalım. Şunu yapalım. Müşteriye götürelim. Çayınız hazır. Ben yemeğimi bitirene kadar istiyorsanız şurada da uzanabilirsiniz. Tamam olur, ben orada otururum. İçebilirim çayımı. Ben sizin için çayınızı şuraya bırakayım. Siz yatın, kalkıp çayınızı da içersiniz. Ben size getiririm haşlamanızı. Çok az kaldı. Ben gelene kadar sen burada uyu. Tamam mı? Tamam o zaman. Ve burası benim gardırobum. Küçük kardeşimle ortak kullanıyoruz. Burada benim kıyafetlerim var. Onun kıyafetleri de tam burada. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Beni desteklemek için abone olup like atmayı unutmayın. Size benim daha çok sevdiğim mesela oyuncaklarım var. Bir sonraki videoda onu göstereceğim. Beni desteklemek için lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.